Arkadaşlar merhaba öncelikle. Şimdi numune dişlimiz geldi bu şekilde. Malzeme de bu şekilde. Aynı dişliden yapılması isteniliyor. Şimdi bunu yapmak için herhangi bir modül falan belli değil şu an. Öncelikle ben diş sayılarını saydım. Diş sayısı 12. Z 12 arkadaşlar. Sonra ben dış çapını ölçtüm. Dış çapı da 42 geliyor. Dış çapta 42. Şimdi modül kaç onu bulacağız. Hani modül belli olmadığı için hesap makinemi alıyorum. Dış çapı 42 idi. Bölü diş sayımız 12 olduğu için diş sayısına her zaman iki rakamı ekliyoruz. 14. Bölü 14 yaptığımız zaman bölü 14 eşittir. Modül 3 oluyor arkadaşlar. Yani modül 3'e tekabül ediyor. Yani bunun tam tersini yapmış olsaydık mesela modülümüz 3 modül, diş sayımız 12 çarpı yani diş sayısına 2 eklediğimiz zaman 14 olsa bu sefer de bize dış çapını vermiş olacak. Yani 42. Yani dış çapımız 42, modülümüz 3, diş sayımız 12. Yani biz bu dişliyi artık tezgaha bağlayacağız, açacağız.